Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere rengi ve lezzetiyle çok beğeneceğiniz bir reyhan şerbeti tarifi vereceğim. Daha önce kanalımda reyhan şerbeti tarifi paylaşmıştım ama rengi böyle olmamıştı. Çünkü kullandığım reyhan miktarı suya göre az olduğu için çok fazla renkli olmamıştı. Şimdi rengini, kokusunu, lezzetini çok beğeneceğiniz bir reyhan şerbeti tarifiyle karşınızdayım. İsterseniz sizleri fazla bekletmeden tarifin detaylarına geçelim. 1 litre suyu tencereye alıyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Eğer çok şekerli sevenlerdenseniz şeker miktarını 6 yemek kaşığı yapabilirsiniz. Ama daha fazla yapmayın, çok şekerli olur. Şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum ve şeker çözülene kadar ocakta ısıtacağım. Çok fazla kaynamasını istemiyoruz. Bir demet reyhanı ocaktan aldıktan sonra tencereme suyun üzerine alıyorum. Ve kokusunu, rengini vermesi için tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık bir 5 dakika kadar bekliyorum. Şimdi birazcık daha kokusunu güzelleştirmek için tarçın ve 1-2 tane karanfil ekliyorum. Eğer karanfili sevmiyorsanız bunu atmayabilirsiniz. Çünkü herkes karanfilin verdiği aromayı sevmeyebiliyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar tarçın ve karanfilin kokusunun geçmesi için kapağı kapatıyorum ve bir 5 dakika kadar daha bekliyorum. 5 dakikanın sonunda kapağı açıyorum ve şimdi asıl malzemeyi ekleyeceğiz. 1 çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Zaten limon tuzunu ekledikten sonra hemen reyhanın rengi ortaya çıkıyor. Yaklaşık bir 5 dakika kadar daha bekledikten sonra artık reyhanı süzebiliriz. Çok fazla bekletmeyin çünkü reyhan acı tadını suya verir. Süzgecimi şöyle aldım ve reyhan şerbetimi süzebilirim artık. Ben böyle bir kaseye süzdüm. Oda sıcaklığına gelince bir sürahiye koyup buzdolabına kaldıracağım. Rengi gerçekten çok güzel oldu. Ben de şöyle bir sürahiye aldım. Buzdolabında yeterince soğudu ve şimdi bir bardağa alarak servise geçeceğim.
Ben daha önce yaptığım reyhan şerbetinde tarçın ve karanfil kullanmamıştım. Ama bu tarifte iyi ki kullanmışım çünkü gerçekten çok güzel bir aroma verdiler. Eğer siz de tarifimi denerseniz Instagram'dan fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram linkimi de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.